Evet arkadaşlar, yeni bir günden tekrar selamlar. Bugün yirmi dokuz Ağustos. Peugeot serisinin artık üçüncü ya da dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Bu videoda neler yapacağız? Hemen kısaca onlardan bahsedeyim. Bagajı boşalttım. Bagajı düzenleyip tertip ederiz. Burada birkaç tane malzemeler var. Bunlar kamp sandalyesi. Şunları yapacağız. Şöyle bir dört adet odakla çocuğum. Şurada bir çok önceden aldığım dört adet bijon kapaklarım var. Onu yapacağız. Öndeki sarı ampulleri bu ledlerle değiştireceğim. Bunlar çok güzel. İnşallah verimli olacak. Bunları yapacağız. Park ampulü bunlar. Bu telefon tutacağı için kalorifer peteğini aldık. Bunlar da yine benim daha önceden aldığım ve takım çantamda duran park ampullerim. Bunları da yine park ampulü değiştireceğiz. İşte burada araçtan çıkan dünkü korna vesaire var. Temizlik malzemelerini koyacağız. Şunlar var. Bunlar da arka sis için kullanacağımız ampuller. İnşallah tek duyluysa bunlar da direkt çalışacak. Bunlar bir açma kapamada sabit, bir açma kapamada yanıp söner şekilde yanıyor. Yine kapı kapı koruyucular vardı ama ben bunları takmış bulundum. Bundan onu videoya bekletemedim. İşte burada birkaç tane temizlik malzemesi var. Onlarla beraber toparlayacağız. Yine burada bir telefon tutucu var. Aynanın altına doğru denk gelen, uzun yolda navigasyon vesaire kullanmak için. Burada iki çeşit fırça var. İki çeşit fırçanın biri bildiğimiz bulaşık fırçası. Bunu BİM'den aldım. Bunu ben aracın paspasını silmek için kullanacağım. Eğer bu çok yumuşak olursa nalburdan şöyle bir çelik tel fırçası almıştım. Bunu on liraya almıştım. Bunu kullanacağım. Aracın paspaslarını, kalın tozlarını atabilmek için. Bu da zaten biraz geçen videoda gördüğünüz söktüğüm plakalık. Bu da radyatördeki fonu değiştireceğimiz için henüz takmadığım korumalık. Hadi bakalım başlayalım. Evet, bu bijon kapakları çok güzel. Şu kırmızı yerler demir gibi. Siyah yerler plastik. Gayet şık bir görünüm katıyor.
Şimdi ise geldi sıra park ampullerini takmaya. Bunları da köşedeki küçük ampullerin oraya takarak ışıklarımızı led yapacağız. Şimdi daha yakından göreceksiniz. Burası şu an ledli olan. Burası da normal sarı ampul. Park ampullerimiz de tamam. Ampulleri de ledli yapmış olduk. Gayet güzel bir ışık görünüyor. Bunları zaten ben akşam karanlığında da sizlere detay görüntüsünü göstereceğim. Şimdi şöyle bir logomuz var. Bunu hemen şuraya, çeki demirinin oraya yerleştiriyoruz.
Çeki demir ipimiz de tamam. Evet, sıra geldi park ampullerini değiştirmeye. Şuradaki iki ledi değiştireceğim arkadaşlar. Şöyle küçük bir tornavidayla. Evet, biraz zorlasa da çıkarttık. Bunu hem temizleyeceğiz, hem ampulleri elden geçireceğim, hem de lambaların dış yüzeyinin bir temizliğini yapacağım arkadaşlar. Bunlar daha önceden yapıştırıcı ve şöyle elektrik bantı gibi değişik bir bantla bantlandığı için bunlar çıkmıyor arkadaşlar. Onun için bunları takacağım. Bunların yenisini aldıktan sonra değişimlerini yapacağız. Çünkü hiçbir şekilde ayrılmıyorlar. Bende de şu an yedek malzeme yok. Arkadaşlar burayı aynı söktüğüm gibi yapıştırarak kaldırdım. Dediğim gibi orası biraz zannettiğimden de zormuş. Onun için onu artık bir dahaki sefer inşallah. Bunu da hemen önce alt taraf olmak üzere çok kolay bir şekilde takılıyor. Evet, sıra geldi şuradaki ampule bakmaya. Evet. Yorucu bir işlemden sonra ampulü söktük. Bakalım tek duyulu görünüyor. Bendeki de şöyle tek duyulu. Buraları aynı. Şöyle yanları ledli. Bir de burada led var.
Evet, led ışığımızı taktık. Bayağı yordu yine. Şu gri kısım biraz uzun geliyor. Böyle hareket edince kesiliyor ama onu artık elektrikçi arkadaşına gidince bir ayar çekeriz. Şu an için tamamdır. Gördüğünüz gibi telefonumuz burada duruyor. Ve sıra geldi bu tutacağımızı takmaya. Bu gerçekten benim çok hoşuma giderek aldığım bir aparat. Bunu dikiz aynasının oraya böyle boylarını açarak yerleştiriyoruz ve yukarıdan aşağıya şöyle güzel bir görüntü elde edebiliyoruz. Telefonunuzun boyu yettiği zaman hem böyle kullanabiliyorsunuz hem yatay bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Başarılı. Ve evet, sıra geldi artık bagajımızı toplamaya. Şu an kameranın arkasında göremediğiniz birçok malzeme var. Onları buraya yerleştireceğiz. Hadi devam edelim. Öncelikle iki tane kamp sandalyemiz var. Bunları şöyle koyarak yerleştiriyoruz. beş litrelik suyumuz. Ne olur ne olmaz. Takım çantamız. Şöyle. V D kırk yapıştırıcımız. Yedek ampullerimiz. Diğer ürünlerin kutuları. Şöyle bir adet bagaj organizerimiz. Şöyle lastik parlatıcı, jant temizleyicilerimiz. Temizlik malzemelerimiz. Temizleyicilerimiz, fırçalarımız.
Evet arkadaşlar, bu videoda da gördüğünüz gibi yine birçok uğraşla aracımızı biraz daha güzel hale getirdik. Ne yaptık? Öncelikle sibop kapaklarımızı değiştirdik. dört tane el bombası şeklinde sibop kapağı taktık. Sonra çeki demir ipimizi taktık. Onun haricinde park ampullerimizi ledle değiştirdik. Arka sisi ledle değiştirdik. İçeriye telefon tutacak aksesuarlarımızı taktık. Arkadaki park ampullerinin yuvalarını temizlemiş olduk. Ampulleri değiştiremedik. Bagajımızı düzenledik ve biraz daha düzenli hale gelmiş oldu. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yine görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın.